Namı diğer Sarı Fırtına.
Beyaz haliyle karşımızdasınız.
Biraz. <laughs> Neden futbol abi? Çok...
Geç kaldın sormakta. 3 yaşın evvel babama soracaktım. Abi neden sen bu çocuğu futbolcu <laughs> yapmak istiyorsun diye.
Ha. Öyle mi?
Milli takımda oynarken o zamanlar para verilmezdi. Fakat başarıdan sonra bir hediye verilirdi oyunculara.
Neydi?
Ve bu saatti.
Sen bir saat tasarlayacak olsan Metin Tekin, senden de bir simge taşısın desek mesela o saatin içine ne koymak isterdin?
Bizde ilk 11 vardı futbolda. 12 sen yedeksin. 11'in göze çarptı. Bir siyah beyaz saat isterdim tasarlardı. Heyecanla rüştüye koştum. Ya 120'de golü yemişiz. 119'da 120'de gol atmışız. Çeyrek finale gideceğiz. Yarı finale oynayacağız yani. Heyecanla rüştü. Böyle yaptı. Hoca sakin ol dedi ya. Bitti bu iş dedi. Kaleye geçecek.
Performance Monster. Always price performance in the world of quantum.
Performance Monster kanalına ve Futbol Saati programına tekrar hoş geldiniz efendim. Bu haftaki konuğum sevgili Metin Tekin, namı diğer Sarı Fırtına. Biz biraz...
Beyaz haliyle karşımızdasınız. <laughs> Ne anlıyorsun? Teşekkür ederim.
Abi harikası yine çok özel bir an benim için. Bizim çocukluğumuzda çünkü çok rol model futbolcuların, yani rol model derken altını çiziyorum.
Yok, yok, çok mersi.
Rahmetli babam Beşiktaşlıydı benim. Acayip severdi seni abi. Farklı bir futbolcu olduğunu.
Babanız doğru seçim, doğru seçim, doğru seçim.
Yani ama sadece futbol özellikleriniz de tabii çok farklıydı ama karakter olarak da sizin döneminizde hani okumuş futbolcu, eğitimli futbolcu çok fazla yoktu. Sizin zamanınızda daha da az yani mikrofon uzatıldığında nasıl konuşacağını bilen.
Daha da az esasında çünkü artık tamamen bir sektör oldu futbol. Şimdi bir gençlerimize de haksızlık yapmayalım yani hem futbolla hem eğitim devam etmek artık çok çok zor iş.
Evet, değil mi?
O yüzden üniversiteye devam eden futbolcu bulmak çok kolay değil tabii artık.
Değil.
Çok haklı olarak mesleki şeyden, sebeplerden dolayı.
Ondan mı acaba yoksa tabii gelirler de çok değişti. İhtiyaç mı duymuyorlar ya da yani sence abi?
Yok, ihtiyaçtan değil ama dediğim gibi üst düzey bir oyuncuysanız eğitim dönemimizin belli bir şeyi kamplarda geçer.
Evet.
O yüzden de eğitimin üniversiteye kadar devam etmesi, başarılı devam etmesi çok zordur artık. Ben de zaman zaman söylerler, ben de Messi makine mühendisi değil diyorum, Messi diyorum. Beckham da işte <laughs> elektrik mühendisi değil yani.
Evet.
Onlar topçuydu, topçuyuz. Bu şey değil, benim okuma şansım oldu.
Neden futbol abi? Çok klasik tam da şey soru yani futbolu.
Geç kaldın sormakta. 3 yaşın evvel babama soracaktım. Abi neden sen bu çocuğu futbolcu <laughs> yapmak istiyorsun diye.
Evet. Öyle mi? Aile yönlendirdi.
3 yaşından beri ben o topla en yakın hatırladım o işte 3-4 yaşlarını hayal meyal hatırlıyorum. Hep öyle hatırlıyorum kendimi.
Evet.
Top ve ben diye hatırlıyorum. Babam top ve ben diye hatırlıyorum.
Benim Beşiktaş'ta çocukken arkadaşlarım için sen bir idoldün. Senin o zaman peki bir idolün var mıydı? Örnek aldığın bir futbolcu, yerli yabancı.
Yok. Yok ama Metin Oktay'dan gelir benim için. Metin Oktay, Galatasaraylı Metin Oktay tabii ki o zaman çok fena.
Baba Galatasaraylı.
Babam Galatasaraylıydı.
Bunu anladık şimdi.
Galatasaray tabii ki. Ben etkilenmedim ondan. Ben hep Beşiktaş, Metin Oktay'dan etkilenmiştim.
Evet.
Şey yapmıştık. İsmini de ondan dolayı. Yıllar sonra da Metin abiyle de tanışma, görüşme, bir röportaj yapma fırsatım olmuştu.
Tanışma fırsatınız oldu.
O gazeteciydi.
Ne mutlu sana.
Benim için çok özel bir durum tabii. Çok özel bir anda o şansım oldu.
Yine bugün çok çok başarılı olabileceğini bilsen başka bir spor seçer miydin?
Seçmekten çok yapabilirlik, bir de tutku.
Olması lazım. Seçmedim ben. Öyle doğdum.
Ha, böyle de olur.
<laughs> Yani öyle doğdum. Seçimim değildi. Ha, futbolculuğa devam etmek seçimimdi. İki de devam etmişim tabii. Hakikaten belli bir yaşa geldikten sonra mesleğinizin sizi çok keyif aldığınız iş olmasının değerini anlıyorsunuz. Zamanı belki biraz konuşacağız. Çünkü hayat zaman demek.
Evet.
Bir genç insanın hayatındaki en önemli zaman kısmı mesleği belli bir dönem.
Mesleği.
Ve bunu futbolcu olarak yapmak harika bir şey.
Harika.
Çetin Altan'ın bir lafı var. Çok hoşuma gider. Ondan da bir alıntı yapayım. Eğer çalıştığınız meslekten aldığınız keyif kazandığınızdan fazlaysa doğru bir işte çalışıyorsunuz demektir.
Çok güzel, evet.
Yani çok hakikaten meslek önemliydi.
Öncelik keyif. Sonra bak.
Böyle bir meslek futbolculuk keyifli bir meslektir.
Zaten genelde başarıda o tarz iş yapabilenlere kendiliğinden geliyor. Benim de gözlemlerime göre genelde abi.
Ya, yarışta büyük bir yarış, profesyonel spor da büyük bir yarış.
Keyif aldığım bir iş yapıyorsan.
Herkes son ürünle sanıyor futbolcuyu. 18-19 yaşında futbolcu kendisi anlıyor. Ama orada bir 10 yıllık yatırım var. Binlerce, yüz binlerce çocuk da futbolcu olamıyor.
Ay, tabii yani hep iyi örneği görüyoruz da başaramayan örnek.
Yani o olamayanlara baktığınız zaman koskocaman bir sayıyla karşılaşırsınız yani.
Ama işte abi sen hiç riske girmemişsin. Olamasaydın da yani sonuçta eğitime de devam ederek.
Eğitimde de iki ayrı çevrem vardı. Bir de eğitimde talep edildiği bir çevrem vardı.
Evet.
Onların da gönlünü yaptım diyeyim.
Yani, çünkü ben hatırlıyorum ya hala da öyle.
Dedim, kendi gönlümüzü yaptık diyelim.
Futbolcu olacağım hayaliyle yola çıkıp futbolcu da olamayan ama okumadığı için iş hayatında da kariyer tarafında da diğer spor dışındaki hayatında da bir adım geride kalan biraz çok oluyor.
Tabii. Ben o yüzden elit sporcunun yetişmesi için değil, olamayanların eğitim içinde kalabilmesi için okulda spora çok inanıyorum. Bakın, sporcunun yetişmesi için değil, olamayanların eğitim içinde kalabilmesi için okulda spor çok değerli ve çok gerekli.
Eğitimde kalması için. Çok uygulanıyor mu sence abi? Bizim eğitim içerisinde yani beden eğitimi dersleri <laughs> olduğu kadar işte.
Yok, şu an için çok da bunu hayata geçirdiğimizi söyleyemem ülke olarak.
Peki saatleri seviyor musun abi? Bizim şimdi ben saat bir YouTube kanalı var.
Sen saatçisin abi.
Saatçi demeyelim de saatlere meraklıyım.
Yok, ben öyle çok acayip bir saat merakım yoktur ama saatte karşılaşmalarım vardır benim de. Nasıl karşılaşmalarım?
Nasıl gibi?
El Clasico şeyi söyleyebilirim. Çocuk sünnet olur.
Ha, değil mi?
<laughs> Baba saat takar.
Senin de ilk saatini soracaktım şimdi.
O zamanlar öyleydi. Ki hiç klasik bir adam değildi böyle, daha böyle hiç çok özgürlükçü, demokrat bir adam ama sünnetimde o saatimi hatırlıyorum.
İlk saatin belki senin de o zaman öyle mi?
Böyle sarı, kırmızı, yeşil noktaları vardı. O saate sahip olmak çok değerli tabii.
Evet evet.
Şöyle şey, milli takımda oynarken o zamanlar para verilmezdi.
Hmm.
Benim o dönemde para, ilk zamanları söylüyorum. Fakat başarıdan sonra bir hediye verilirdi oyunculara ve bu saatte.
Hediye.
Benim 2-3 tane çok değerli saatim var. Sayın rahmetli Turgut Özal'ın başbakanken arkasına imzaladığı bir saatim vardır.
Ha,
Bir İsviçre maçında bize hediye edilen bir değerli saat vardır berabere kaldığımızdan dolayı. Manevi değeri yüksek, kendi değeri de esasında marka saatlerdir.
evet.
Bu hediyeler benim hayatımda hala sakladığım değerlerimdir benim.
Birazcık saat biriktirme değil mi? Saat koleksiyonunun altında da var. Bir anıyla ilişkilendirme.
Ama o zaman bakın, bir başarının karşılığı saat ve özdeşleştiriyordu o zaman.
Tabii.
O çok değerli bir şeydi.
Tabii tabii. Bu yurt dışında abi bizim ülkede de var aslında. Mesela bizde düğünlerde biliyorsun abi.
Tabii.
Sünnetten sonra bir sonraki yaşama düğünde bu sefer damat saati, gelin saati. Yabancılarda daha çoklukla bir iş ilk başladığında
Vallahi ben iki kere evlendim. İki kere evlendim. Kimse saat almadı bana şeyci var.
yapma ya.
<laughs> Vallahi billahi.
<laughs> Hep umutla evleniyorum bak hala <laughs> olmadı bir türlü.
Yani <laughs>
Yok şaka bir yana tabii her zaman bunlar tabii futbolda da vardı bu düşün.
ya hep konuşuluyor yani şey oluyor.
Milli takım kazandığı an başarının karşılığı saatti.
Saat kullanıyor musun abi aktif olarak?
Çok kullanmıyorum ama şimdi kuantumu taktım.
<laughs>
Kullanacağım gibi. Ya şu şeyim var benim yeni merakım. İşte gümüş, alüminyum böyle bir şey. O kadar güzel oturdu ki quantum.
Tamam, beğendin yani.
Ve değişik bir teknik açıdan da değişik galiba bu saat. Sen niye burada vardır?
Mekanik saat abi, açık iskelet mekanizma. Bunda pil falan yok şimdi saatte. Ben şimdi iyice şeye geçeyim başa.
Hayır, şunun varlığının sebebi ne?
Oradan işte içerideki hareket eden balansı ve pandülü kullanıcının görmesi sağlanmış.
Anladım.
Yani aslında kalp atışı gibi diyebiliriz. Ona zaten open heart İngilizce'de de muhtasarın o da.
Yaşıyor saat yani.
Aynen saat yaşıyor ve oradan da o kalbin atışını izleme imkanını sağlıyor.
Yaşıyor saat. Benim bir de şey hediye etmişti bana Quantum'dan 100. yıl şey, Cumhuriyet'in 100. yıl saati, o da çok değerli, çok güzel.
Evet evet. Bende de var mevcut.
Var mı sizde de tabii?
Tabii tabii bende de var.
Manevi değeri çok yüksek o saatin yani.
Yani işte bir saatlere bir manevi değer yüklenebildiği zaman, daha doğrusu öyle eşyalar bir şekilde manevileştirip sonra üzerinizde taşıyabildiğiniz. Mesela benim dededen kalma dede yadigarı bir saatim var. Hiç görmedim dedemi, annemin babası. Ben değil, annem çocukken ölmüş. Ama o saat bana kadar saklanıp çok da iyi durumda geldiği için ben bayramlarda, özel günlerde, özellikle anne tarafı aile bir araya geldiği zaman büyükler o saati takıp o etkinliğe katılmak, o yemeğe gitmek bana hep başka bir huzur vermiştir. Sanki hani 60 sene önce ölmüş dedemi ben de oraya yine getirdim işte gibi.
Saatler
Yani bir şekilde bu bağı en hızlı kurulabilecek bir erkek için aksesuar.
ve çok meraklıları da var bu. Ben bir hikaye dedim. Saat deyince aklıma yani siz söyleyeceğim şey eski saat deyince Selçuk Altun vardır, yazar Selçuk abi.
Hı hı.
Biz aynı yerde oturduk. O kendisi Yapı Kredi'nin yönetim kurulundaydı. Sonra yazarlığa başladı. Çok başarılı oldu Selçuk abi. Bir koleksiyonerdir o. Saat koleksiyonu da yapıyordu.
Evet.
O anlattı, çok ilginç. İngiltere'ye gittim dedi, Londra'da. Böyle bir antikacıya giriyor. Böyle biraz da ukala davrandım ben diyor. Adam da bana böyle bir soğuk şey yaptı. Sonra ama diyor aramız düzelmeye başladı. Dur demiş, senin merak edeceğin bir şey var benim elimde demiş. Bir tane saat getirmiş, cep saati. Mustafa Kemal Atatürk. Onun saatini bulmuş onu. Mustafa Kemal Atatürk'ün. Sen Türk müsün demiş. Evet. Dur senin merak edebileceğin getir Mustafa Kemal Atatürk'ün cep saati.
Hepsi.
Kullandığı saatlerden biri. Onu alabilme şansı olmuştu. Onu böyle heyecanla anlatıyordu yani.
Allah Allah çok
Büyük bir şans herhalde değil mi orada bir antikacıda durup vallahi billahi yani o hala kendindedir.
yani bilemedim şimdi. İlk başta da sevmemiş. İnşallah dolandırılmamıştır.
Yok yok yok.
<laughs> Öyle mi?
Çok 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 iyi anlar bu işten yani, evet.
Ha, iyi inşallah.
Koleksiyoner olarak çok yani Selçuk Altun. O Selçuk abinin anlattığı hikayede o böyle o heyecanı görmüştüm gözünde onun o Atatürk saati yani, o Atatürk'ün saati.
Tabii yani işte bir anlam yüklüyorsunuz ve ondan sonra da hayatınızın bir parçası oluyor bence. Ben de tabii bir tutkuyla saatleri sevdiğim için öyle.
Benim o Başbakan Turgut Özal'ın imzaladığı saati babam takıyordu. Vefat edince şimdi 2 saatte gezer benim Tarık Emir, Taro büyük oğlan.
Evet. 2 saat takıyor.
2 saat. Bir tanesi dedesi
Acaba beni tanıyor olabilir mi ya? Benim takipçim olabilir kendisi.
olabilir. O da oyuncudur kendisi.
Bilmiyorum ama.
Taro Emir, Taro bizim ama hayır, dedesinin öldüğü saatte durmuş o.
Öyle mi? Ha, 2 saat takıyorsa çok enteresan.
Duruyor saat. Sadece öldüğü saatte duruyor.
Hmm, evet.
2 saat takıyor. Bir o şey sağda da kendi şu andaki güncel saatleri duruyor.
Bir konuda. Evet.
Merak var.
Bize Maradona da öyleydi. Maradona da 2 saat takıyordu.
Sebep?
O kızını çok sevip işte aynı Zaman diliminde yaşayamadıkları için birini kızının zaman dilimini ayarlamış, birini kendi yaşadığı yer. Aynı saatten iki tane alıyormuş hep. Biri bir kolunda, biri bir kolunda. Hep dönüp dönüp yani kızım da orada acaba saat kaç deyince işte sol koluna, öbüründe sağ koluna.
Çok enteresan. Futbolcunun vardır saat merakı.
Var.
Var.
Onu da soracaktım şimdi abi. Senin de var ama sizin dönem hem yeni dönemde birçok futbolcuyla hep birliktesiniz.
Tabii futbolcular.
Görme şansın da oluyor. Futbol adamıyla, futbol kadınıyla, futbol insanı diyelim. Futbol adamı deyince
Aman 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 tehlikeli sular bunlar. <laughs> Futbol adamı falan tehlikeli sular.
aynen şimdi fark ettim. Futbol insanı diyelim, spor insanı diyelim. Bunlarla alakalı abi var mı dikkatini çeken böyle özellikle "Ha bak bu futbolcu bu ne kadar saatlere meraklı" diyebileceğin?
Var. Hele yeni nesil oyuncularda.
Çok çok var sanki hatta.
Yani ben kendi kuşağımdan çok bilemiyorum ama daha sonra teknik adamlık yaptığımda, teknik direktör, antrenörlük yaptığımda yeni nesil futbolcularda bu saat merakı çok fazla vardı. Hakikaten bilgiliydiler. Nasıl yanlış kelime kullanmak istemiyorum ama hani saatinizin güzel olması bir prestijdir ya. Hani ona neden veren vardır, vermeyen. Sadece hakikaten saat için de takan vardır, prestij için takan vardır.
Evet.
Türlü nedenleri vardır. Ama oyuncular o saat merakı olduğunu çok yakından biliyorum.
Var mesela ilk aklına gelen bir isim, iki isim ver desek.
Ya atıyor olmayayım ama mesela sevgili Volkan Demirel'in bir saat merakı vardı.
Bu adam mesela.
Ya Şanlı'nın olabilir diyorum mesela hatırladığım kadarıyla böyle odaklandığım.
Hep farklı saatler gördüm. Bu
Ama hakikaten futbolcularda var. Şey var.
var.
Saat merakı.
Yerli yabancı zaten bu gözlemlenebiliyor.
Değil mi? Evet. Yabancılarda çok bilemiyorum ama bizim yerli oyuncularda da çok vardı saat merakı.
Bir değişik bir soru sorayım sana. Sen bir saat tasarlayacak olsan Metin Tekin, senden de bir simge taşısın desek mesela o saatin içine ne koymak isterdin?
Tabii. Siyah beyaz deyince tabii siyah beyazdan artık kaçamam.
Hı, tamam.
Siyah beyaz olacak saat. Sen söyledikten sonra onun <laughs> geri dönüşü yok. Siyah beyaz ve 11'de kalmasını isterdim saatin.
11.
Çünkü bakın bizde ilk 11 vardı futbolda. 12 sen yedeksin. Yani saat 12, yani numarada 12 olmayacak.
Hı, numaralar söyleyecek.
İlk 11 dese hiç sorun yok. 1, 2, 3, 4, 5, 11. Ben 11'lerle 11'in baskın olduğu veya tak 11'in göze çarptığı bir siyah beyaz saat isterdim, tasarlardım. Kesin siyah beyaz olurdu.
Siyah beyaz ve 11 önde.
11 o simgesel şey oydu.
Şimdi 11 demişken tabii sen hep o meşhur Metin Ali Feyyaz'ın da içerisinde, yani Metin deyince Ali Feyyaz'sız olmuyor.
Olmaz.
MF gibi Ali deyince Metin Feyyaz'sız olmuyor. Bunlar bir saat gösterecek olsa Metin, Ali ve Feyyaz ayrı ayrı saat kaçı gösterirdi ya da nasıl gösterirdi sence?
Valla ben bir dönemler sabah olmasını istiyordum. Yani <laughs> İdman ama bir dönemler, bir dönemler.
<laughs>
Futbolcuyken söylüyorsunuz evet. Ben biraz geç gece saatleri, gece geç.
Geç, gece, gececi.
12'den sonrası, 12'den sonrası güzel saatlerde.
12'den sonrası sende.
Rıza olursa Rıza Çalımbay sabah 7.30'u beklerdi ki antrenman hemen başlasın.
Öyle
Futbol hemen başlasın, hemen başlasın. Feyyaz zaten vakit nedir bilmiyordu. Evi antrenman sahasının üstündeydi. Görüyorduk antrenman sahasını. Hep geç kalıyordu. Hep geç kalıyordu.
ona rağmen. Evet.
Saatim yok. Biz çağırıyorduk bir saat geldi. Bak antrenman saati geldi diye. Feyyaz ne olabilir hem? Saati durmuştur herhalde değil mi o saatin? Evet. Çalar saati olmayan diyelim.
Durmuştur. Evet, çalar saat olmuyor.
Feyyaz içinde Rıza sabah 7.30 saati. Söyleyeyim onu. O 7.30'da kalkardı çünkü 8 geçti onun için. Ali iş adamıydı. Ali iş saatlerini daha çok severdi. İş adamının daha yatkındır Ali Gültiken.
Ha, harika.
12 gündüz iş saatleri diyelim.
Öyle bir görüntüsü duruş da var. Hala da var.
Hala var tabii.
Evet, değil mi?
Hala var. İş adamı görüntüsü vardır öyle.
Peki abi Metin Ali Feyyaz demişken şimdi o zaman sizin yani o uyum, o beraber senkronize hareket edebilmek, bu özel bir çalışma yapıyor muydunuz o dönemlerde de yoksa?
Ya biz Metin Ali Feyyaz dediğiniz koskoca bir takımdır esasında.
Tabii tabii takım.
İleri uçta oynadığımız için yani santrforların biraz avantajıdır. İleri uçta oynayan avantajıdır.
Hmm.
Golle buluşanların avantajıdır. Şarkı sözü olursunuz. Takım çok beste, çok geniş bir kadroyduk biz tabii. Uyum için özellikle çalışmıyorduk. Zaman zaman birbirlerimizin yerine de oynuyorduk. İşte takım içi rekabet de vardır. Rakiple oynayana kadar kendi takım içinde rekabet içindesindir. Ama antrenmanlar artık bir ezbere dönüşür. Biz de o ezberi yapmıştık beraber oynaya oynaya.
Yine zamanla da alakalı ilişkilendirerek futbolla zamanı haber ilişkilendirmeye çalışıyorum ben de.
Tabii. Bu çok zamandır zaten.
İçeri şey yaparken. Zaman zaten işte o zamanın en çok stres yaratan sence yani bir maçın başlama anı mı bir futbolcu en çok stres ya da baskı hisseder? Yoksa son dakikalarında mı ya da bittikten sonra artık günümüz çağında bu hele bu sosyal medya durumunda o gelecek yorumlar bu maç kötü bir sonundan sonraki stres mi daha fazla?
Yok, biz maç sonu şeylerimiz böyle sosyal medyaların değil. Ertesi gün gazetelerin işiydi veya televizyonun işiydi.
Gazetelerin. Yıldızlar, 3 yıldız, 4 yıldız.
Şimdi zaman göreceli bir kavram ve bunu futbolda çok net yaşarsınız göreceli kavramını. Yani zamanın geçişi duruma göre değişebilen bir şey. Maçta bunun tipik örneği vardır.
Hı?
Eğer galipseniz o zaman geçmek bilmez. Mağlupsanız da su gibi akıp gider. Zamanı yetiştiremezsiniz.
Evet harika.
Bakın 1-0 mağlupsunuz.
Müthiş tespit abi.
Nasıl akıp gider o zaman biliyor musun?
Öyle zaten ama yani şu an
Bilemezsin, tutamazsınız. Subjektif dediğim o yani.
çok oturdu.
Ama galipseniz bitmez, sorun o taraftarlara. Bak saate bakarlar, hala 3 dakika var der mesela.
Neden?
Bak 2,5 dakika var. 30 saniye öyle bir yaşar ki tribün de yaşar, biz de yaşarız içeride onu. O yüzden zamanı, çünkü futbolun diğer bir şeyi 90 dakikadır.
Evet.
Yani 90 dakikalık oyun derler. O kadar zamana dayalıdır ki dediğim gibi göreceli olmasın tipik örneğidir. Galibiyet ve mağlubiyetken zamanın geçişi.
E peki abi şimdi bu zamanı bahsediyoruz ama evet zaman göreceli. Bir de zaman öteleme diye bir kavram da var. Senin futbol kariyerin boyunca şimdi zamanı değil deyip ertelediğin bir şeyi daha sonra zamanı geldiğinde ya da ilerideki bir zamanda keşke o zaman ötelemeseydim dediğin bir an var mı?
Olmaz olur mu? Yani bu futbol değil, hayatla ilgili bir şey.
Yani hayatla ilgili tabii ama.
Keşkelerle dolu hayatımda. <laughs> Keşkelerle. Mesela zamanla bunu ilişkilendireceksek zaman keşke o 18'de 33 yaşı o kadar oynadım. 18'e geldim 15 sene Beşiktaş'ta oynadım. Keşke o zamanı sadece futbola ayırsaydım. Yani onu söyleyebilirim.
Hmm,
Çünkü hayatın zaman olduğunu aldım 61 yaşına gelince. Şu anda şunu uyguluyorum hayatımda şimdi.
evet.
İnsan ömrü belirli. Ne zaman gideceğimiz belli değil. O önemli değil. Ama acaba zamanın daha çok yaşayıp zaman algısını yavaşlatabilir miyim diye bir çabalarım var.
Ta
<laughs> Tabii çok sıkılmamak lazım. Yavaşlattı çok sıkılırsa o da geçmez ya.
evet.
O da geçmez tabii.
Bir de hızlı yaşlandırıyor o zaman.
<laughs> 60'a kadar bir şekilde geçti. Bunda yapabilecek bir şeyimiz yok. İşte bundan sonrası o zaman algısını göreceli dedim ya. Yapabilir miyim? Onun çabası içindeyim ama su gibi akıp gidiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi bununla da ilgili zaten tam şimdi yine yeri geldi. O zaman 3 tane şimdi zamanla alakalı soru soracağım sana.
Tabii lütfen.
Birisi zamanı geri alsak ne zaman gitmek isterdin? Şu an bu 61 yaşındasın. Allah daha da uzun ömürler versin inşallah sağlıkla. Ama yani senin için hayatının en prime dönemi 18.
Hemen, hemen 18 yaşına gitmek 18 yaşına gitmek isterdim. Niye? Yani prime dönem oldu değil. Yapamadıklarımı yapmak için giderdim. Zaten en büyük şey pişmanlıklarla oraya gitmektir.
Yapamadıklarını yapmak için.
Yoksa harika yani oraya yeteri kadar gol atamadım ben.
Ne abi bir tane pişmanlığı söylesem mesela. Yeteri kadar.
Atamadım. Tabii kafam karıştı başka şeylerle.
Atamadım ben. Ben hala borçlu hissederim Beşiktaş'a kendimi. Geri dönüp oradaki gol sayısını arttırmak isterim. Veremedim tam hakkını, orada büyük bir keşkem vardır. Mesleki keşkem vardır.
Anladım.
Ama harika bir iyi isim vardır. O da iyi ki o Beşiktaş'ta oynamışım yani, onu vardır.
Peki zamanı durdurmak. Şimdi geri almayı sorduk. Zamanı durdurabilme şeyin olsa hangi anı durdurmak isterdin peki? Hep de hep böyle kalsaydı keşke dediğin.
Gol. Gol anı.
Golü attığın an.
Gol anı. Ya müthiş bir şeydir gol atmak. Çok bilinçli yaptığım bir şey değil gol. Ya kendinden geçiş dediğim şey çok az şey de olabilir. Yani bu kendinden geçtiğiniz bir andır gol.
Bir sonuç hızlı elde edilmiş sonuç. O sonucun böyle bir rahatlama.
Efsane kalacak o şampiyon, öyle bir haz var ki o anda.
Değil mi?
İşte orada durdurulabilse.
Durdurabilse sürekli o kafada yaşasın.
O kafada. <laughs>
Peki ileri sarmak abi. Şimdi yine şey geldik. 5 sene sonraki Metin Tekin'e ne demek istersin?
İleri sarmakta en güzel şey sporda şeyi geçen dinlemiştim. Tenis Federer. Diyor ki mağlup oluyor Djokovic'e. Geliyor spiker diyor ki unutulmaz bir maçtı diyor. Şimdi mağlup oluyor Federer ama unutulmaz. Sizin için diyor. Beni hemen unutmak istiyor. Hemen zaman geçsin istiyorum diyor.
Şimdi.
Çünkü adam mağlup olmuş. Unutulmaz bir maç değil onun için artık. Ben de kaybedilmiş maçları. O zamanın geçip hemen bir maçı daha isterim. Kaybettikten sonraki diğer maçın çok çabuk gelmesini isterim. Tekrar kazanmak için.
Evet, tekrar kazanmak için. Senin döneminde abi yani Sarı Fırtına demin açışta da söyledim. Öyleydi yani Sarı Fırtına diye biliyordun. O sebebi de
Ya bu lakaplar söylenir sonra oturur oturma bana oturdu üste.
otur süratliydin çünkü abi yani farklıydın herkesten.
Gitti. Evet. Abi. <laughs> Koşardık.
Ama o dönemde tabii futbolla daha tempo farklıydı. Özellikle bu futbolun o daha düşük temposunun içinde senin süratin çok çok daha büyük ayırt edici bir fark oluyordu.
Hı hı.
Patlama hızın net bir şekilde. Ama bugünkü futbol şartlarında sence yeterli mi sadece o şekilde süratli olmak? Senin o zamanki tarzın, stilin
Değil. Şimdi üst düzey futbolcuyu tarif ederken günümüzde hızın ve tekniğin birleştiği, birleştiren oyuncular bunlar. Kimler? Çok üst düzey oyuncular. Mbappe'ler işte birçok Haaland'lar falan. En üst düzey oyuncudan bahsediyoruz. Ben tabii hızımı o tekniğe birleştiremedim. Ama hız hala en önemli unsur.
önemli.
Hız en önemli unsur. Her spor dalında büyük ihtimal. Her spor dalında hız ve çabukluk bu işin doğuştan gelen yeteneklerdeki en önemli faktör bence. Hiçbir zaman da bitmeyecek hızın etkisi şeyde, sporda ve futbolda.
Peki sence en hızlı takım kim şu an Türkiye Ligi'nde? Hızlı futbol oynamaya çalışan ya da?
Türkiye'nin hızlı takım Galatasaray.
Galatasaray değil mi?
Galatasaray şüphesiz.
Sürekli hızlı futbolculara yatırım yapıyor. Bayağı bir süre.
Direkt oyunlar, hızlı oyuncular, atletik özelliklere yatırım, atletik oyunculara yatırım yapıyor, ön tarafa yatırım yapıyor, daha çabuk kaleye gitmeye yatırım yapıyor ve bunun da karşılığını şu ana kadar alıyor ama zamanla ilgili bir anımı da anlatayım. Sarı Fırtına dediğin için söylüyorum.
Hı hı.
Sarı Fırtına diyorsunuz değil mi? Bundan 4-5 sene evveldi. Nişantaşı'nda City'de alışveriş merkezi var ya.
Hı hı.
Oraya gittim, asansörü bir bekliyorum. Asansör açıldı. İçeride iki tane bayan var. 65-70 yaşlarında Nişantaşı konseptinde bayanlar var.
Nasıl?
Girdim içeri, dedi ki biri, aa Sarı Fırtına dedi. <laughs> Hanımefendiler de ne sarısı bu bildiğin bembeyaz olmuş, bildiğin bembeyaz olmuş dedi.
Öyle.
O zaman o işte hatırlatıyorlar zamanı. Orada bitti benim Sarı Fırtına. Bildiğin bembeyaz olmuş dedi. Ne sarı fırtınası dedi. <laughs> İşte zaman zaman bu.
Şimdi o zaman senin lakabın oydu. İşte Rıdvan Dilmen'e şeytan deniyordu. Öbürüne taçsız kral. Yani bir lakaplar vardı. Şu an günümüzde pek o kalmadı. Sen bir futbolcuya lakap takacak olsan biraz zor şey bir soru. Tehlikeli gibi ama estağfurullah.
Haddim değil ama onların takım içinde lakapları vardır, lakapları vardır.
Var mıdır diyorsun? Ha.
Dışarıya kadar yansımamış ama kendi içinde birbirine hitaben kullandıkları lakaplar vardır futbolcuların içinde.
Lakap ama yani öyle kısaltmadan bahsetmiyorum.
Tamam.
Sarı Fırtına bir make-up yani üretilmiş bir lakap senin için.
Ama şimdi bu kadar dışarı çıkmıyor belki o sosyal medya işte şey bilemiyorum ama niye çıkmıyor? Şu anda nasıl bir lakap? Ama haddim olmaz kimseye yani. Yok, çok yanlış alabilirim ya, yanlış anlaşılabilir.
Ya abi haddi değil mi? Eğer söylemek istemiyorsan yani sen bilirsin ama böyle yani yorumculuk da tabii şimdi futbol konuşulan çok özel programlardan biri bence sizinle Önder Hoca'nın beraber yaptığınız program.
Yani çok zor bir şey o genç oyunculara bir şey demek. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ne mutlu.
Ama bu yorumculuk tarafında da böyle seni çok zorlayan dönemler oldu mu? Ya da işte zorlayan yayınlar oldu mu?
Ya olmaz olur mu?
Özellikle şu yayın çok zordu mesela.
Zaman zaman oldu. Şimdi hatırlamak mümkün değil de hani canlı yayınlar hep risktir. Ağızdan kaçan laflar vardır.
Zor, değil mi?
Çok risktir.
Zor, evet.
Birkaç şey yaptık zaten. Çok yakalanmadık ama oldu tabii şeyler. Ama genelde uyum içinde yapıyoruz Önder Hoca'yla bu yorum şey işini.
Peki yani Önder Hoca'yı tabii ben söyledim ama başka bu moderatörler arasında en uyumlu hissettiğin kendini Önder Hoca'yla.
Bir kere ben daha çok Önder Hoca'yla yaptım. Ama bu yani futbol sahadaki oyunun oynanmasıyla ilgili konuşmaya başlamak Rıdvan Dilmen'ledir. Bu işin fenomeni Rıdvan Dilmen'dir.
Rıdvan Hoca'yla.
Tabii Rıdvan Dilmen'le başlamıştır oyunu konuşmak. Daha önce oyuncular ve hakem kararları konuşuluyordu. Ama oyun Rıdvan Hoca ile konuşulmaya başlandı. Biz de onun üzerine, biz de o açılan yoldan biz de bu kendi bilgimizi, kendi penceremizi aktarmaya çalıştık izleyicilere. İlk bunu oyunu konuşan Rıdvan Dilmen'dir. Yorumcu olarak.
Rıdvan Hoca'yla aranız iyi herhalde. Hala sık şey görüşüyorsunuz değil mi?
İyidir, iyidir. <laughs> Ya, şimdi ET Spor'da tekrar birleştik Rıdvan Hocam'la, sevgili Rıdvan Hocam'la.
Ona da bir program yaptık.
Biz her zaman gençliğimizden beri farklı takımlara karşı karşıya oynayarak ama hep beraber yıllarımız geçti.
Bana bazı tiyolar verdi aslında. Metin Tekin de gelecekmiş. Ona da şunu.
Ha, Rıdvan Hocam da burada değil mi? Doğru, doğru.
Evet, evet.
Vallahi unuttum onu ya.
Rıdvan Hocam'la da bir kayıt yaptık. Yani orada da bana mesela bir sizin şey hikayesi varmış babanızın. Gole doydum, gole aç kaldım.
Onları mı anlatıyoruz Rıdvan Hoca? <laughs>
Bir nasıl bir hikayeydi ki o acaba?
Ya yok, zamanla ilgili bir hikaye değil.
Evet.
Gerçi babam bana da sallamayı çok severdi. Eleştirel böyle yani o öyle şeydi. Benim büyük oğlan da Taro Emir geldi bir gün 15 yaşında. Ben kaleci oldum baba dedi. Babam şaşırdık falan, tamam dedi. Nerede? İşte Yıldız Spor'da maçım var dedi. Baba dedim maçım var. Maçı varmış. Tarık Emir gidelim. Hadi gidelim dedi falan. Gittik işte öyle. 15'e 2 bitti. Benim olan 15 taneydi kalede. Zaten son maçı 15 tane. Babam da o meşhur cümleydi. Rıdvan'ın dediği cümle şu.
Evet.
Ya dedi ben ne talihsiz adamım. Oğlum santrfor oldu, gole hasret kaldım. Torunum kaleci oldu, gole doydum, gole doydum, <laughs> gole doydum diye. Öyle bir illa bana ben santrfor gole hasret kalmış da falan onu şey yapmak istedi.
Ya
Torun kaleci oldu, gole doydum diyor. Son maçı da oldu Taro Emre'nin, son maçı oldu zaten.
arada size takılın.
Geçtiğimiz sezonu önce bir sorayım sana da yine. Performans canavarı futbolcusu kimdi sence geçtiğimiz sezon?
Osimhen.
Osimhen'di tabii. Daha farklı bir cevap alamadık, <laughs> alamayacağız. Peki bu sezon sence farklı bir isim olabilir mi? Şu anki güncel transfer durumuna göre. Osimhen kaldı, yine var Osimhen ama belki de Osimhen o kadar iştahlı olacak mı yine? Geçtiğimiz sezon...
Ya biraz futbolcu karakteri öyle yani, iştahlı. Bu oyunu severek oynuyor. Çok severek oynuyor. Ben yine Osimhen'in çok etkili olacağına inanıyorum. Yenilerden kim olabilir diye düşünüyorum. Sané ismi bakalım performansa ne kadar çevrilecek Sané ismi. Burak Yılmaz harika başladı. <laughs> Rafa'nın Abraham'la beraber çok daha etkili olmasını umuyorum.
Evet.
Temennim bu, tahminim değil de temennim.
Ben abi ben de kendim sordum, kendim çevireyim. Ben de hakikaten Beşiktaş iyi bir sezon geçirirse Tammy Abraham'ın inanılmaz çok konuşulacağını düşünüyorum. Yani ben çok iyi olacağını, yukarılarda olacağını.
Ben de gol sayısı çok yukarılarda olacağını düşünüyorum.
Ama iyi bir sezon geçirmezse tabii santrafor da ne yapsın yani?
En son en uçtaki nokta yani, evet.
Evet yani.
Oraya oyunun gelmesi lazım. Oyun gelmezse evet.
Top oraya gelebilirse Beşiktaş'la beraber Tammy Abraham İnşallah.
Umuyorum Abraham'ı konuşmuş oluruz. Gelecek seneki program.
İnşallah. Seneye de yeni bir program yaparsak hatırlatırım.
Yaparsak şey performansı umarım.
Sence zamanını en iyi kullanan teknik adam kimdi geçtiğimiz sezon ya da bu sezon?
Zamanını
Zamanını iyi kullanan bir teknik adam.
Fatih Terim, yani kullanmaktan kastım en çok şampiyon olan, 8-9 kere mi şampiyon oldu, zamanı kullanan.
Ya, kariyerinde kariyer yıl başına boş geçmesi evet.
Çok az boş geçti. Çok az boş geçti hoca Fatih, çok az boş geçti.
Kupa fazla.
Kupası fazla, zamanı da doğru kullandı. Kendi zamanında çok doğru kullandı. Türk futbol ortamı çok doğru yönetti. Bir dönemi söylüyorum, oldu dönem.
Hı hı.
Hakikaten zamanı çok iyi kullanan herhalde Fatih Terim'dir.
Sence çoğu da başarılı olabilen var, olamayan var tabii eski futbolculardan teknik direktörlük yapanlar.
Tabii.
Fatih Terim çok başarılı örneklerinden birisi.
Çok başarılı oldu.
Günümüzdeki futbolcular arasında ama bu biraz konuşmasıyla, vücut haliyle falan, ruh haliyle anlaşılabilir. Sence ileride bu iyi teknik direktör olur diyebileceğimiz bir futbolcu var mı?
Yani yapamam. Yani var. Düşündüklerim var. Arda Turan mesela bunların önüne çıkanlarından biri. Niye ben Arda Turan'dan çok umutluydum? İki şeyden. Bir, Arda Turan benim de öğrencim oldu. Milli takımda beraber de çalışma fırsatım oldu Arda Turan. Bir, gözlem yeteneği çok kuvvetli. Herkes taklit ederdi. Şimdi nedir taklit? İyi gözleyeceksiniz ki, özlemek ne demek? Oradan çekeceksiniz. Barcelona ve Atletico Madrid oyunlarını çok iyi gözleyebildiğini düşünüyorum. Futbol düşündüyse eğer. O gözlemi çok beceriyle yapabilecek bir Arda Turan. Bir de bunu metodik olarak aktarabilirse, teknik adamlık olarak oyunu aktarabilirse başarılı olacağını düşünüyorum. Yeni nesil oyuncular var. Selçuk İnan, bizim Fatih Tekke, Burak Yılmaz şimdi başladı. Bunlar yeni nesil teknik adamlar.
Hı hı.
Onlardan da bizim öğreneceğimiz şeyler var. Onları da gözlemlememiz gereken şeyler var. Arda Turan'ı biraz ön planda tutuyorum. Yakın tanıdığım için. Bir de 4 sene evvel onunla bir futbol konuştum bir masada. Etkilenmiştim.
Bu daha önemli işte.
Evet, o yüzden Arda için daha net bir fikrimi söyleyebiliyorum.
Kapalı kapılarda
Çok etkilenmiştim. Uzun yıllar etkilenmediğim, yani herkesle futbol konuşup şey yapmazsınız.
çok Arda yerinde olsam şu an çok mutlu olurum. Çok güçlü bir referans senin için abi bunu söylemen.
Yok inşallah belli olmaz. Berabere kalmış Shakhtar kendi liginde, bakalım neler yapacak. <laughs>
Bakalım evet tabii ama şu anki futbolcular arasında teknik direktörlük ışığı gördüğün biri var mı anlamında daha çok.
Bir takımı yönetme olarak takım kaptanların daha avantajlı olur. Bak örnek Mustafa Denizli bir takım kaptandır.
Evet.
Fatih Terim bir kaptandır. Şenol Güneş bir kaptandır.
Arda Turan bir kaptandır. Yani biraz son provayı kaptanken yaparlar teknik direktörlüğe gelirken.
Aynen.
Bu hep zaman hep etkili olduğunu düşünüyorum. O yüzden kaptan oyunculara daha çok bu işe yakın görüyorum ben.
Şimdi ben de az önce soruyu sorarken ağzımdan kaptan çıktı. Şimdi size anlatınca farklı.
Kaptan çıkmak farklı. Ben de kaptan çıktım. Ama takım kaptanı Rıza Çalımbay'dı.
Evet, ama bir de söyleyeyim ben.
Kaptan çıkmakla kaptan olmak farklıdır. Rıza Çalımbay oldu teknik adam. Ya gibi gibi yani ama illa tabii gerekmez bu ama ben bunları hep son bölümde bunun denemesini yapar gibi görürüm kaptanları. Teknik adamla yakın görürüm.
Bir son artık 90 artı diye bir bölüm ekledik program.
Yapalım, 96 sorusunu sor abi.
90 artısı da sana senin kariyerinde abi 90 artı.
96 sorusunu sor. Bu hafta 96-6'da attık abi şey.
Heh.
Ne zaman yenilecek bilmiyorum da.
<laughs>
<laughs> Eyüpspor'a 96-6'da.
Kariyerine böyle uzatmalarda gelen, yani maç anlamında değil, yani sonradan dediğin.
O bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Hayattaki bir tane. Onu belki Türkiye'de öyle düşünüyor. Hırvatistan maçı. Ben kulübedeydim işte 2008'de Fatih Terim'de. Ben yardımcı antrenördüm.
Hı hı.
120'de gol yedik. 0-0 maç 1-0. 121'de 1-1 oldu o maç. Ondan daha başka bir hikayem yoktur zamanla ilgili.
Ha. Ama o zaten hala UEFA falan bile hala paylaşıp duruyor. Yani en olan.
Ben hala inanmıyorum. Ben hala 1-1 oldu geldiğine inanmıyorum. Bak şaka demiyorum. Oradaki anılarımdan biri de sevgili Rüştü Reçber'ledir. Heyecanla Rüştü'ye koştum. Ya 120'de golü yemişiz. 119'da 120'de gol atmışız. Çeyrek finale gideceğiz. Yarı finale oynayacağız yani. Heyecanla Rüştü. Böyle yaptı. Hoca sakin ol dedi ya. Bitti bu iş dedi. Kaleye geçecek. Ben yanlış ama ben kulübeye gideceğim. O kaleye geçecek ya. Bitti zaten, kurtardı ve kazandık işte. Kaç kaç bilmiyorum ama penaltılarla yarı finale kaldık.
Peki abi daha erken keşke başlasaydım dediğim bir şey var mı? 90 artıya geldik şimdi artık.
Keşke daha erken gelseydim senin programına. Ne güzel konuşuyoruz.
Abi çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Güzel ya.
Çok keyifli oldu benim için bu konuşmalar.
Ama ben teşekkür ederim.
Seninle de tanıştım. Daha önce tanışmıştık seninle başka bir saat etkinliğinde.
Davetine de. Evet. Bir saatlerden zaman zaman bizi karşılaştırıyor zaman işte.
Ama şimdi evet. Ama şimdi bu şekilde konuşmak inşallah izleyen arkadaşlar da beğenmişlerdir, keyif almışlardır en az bizim kadar.
İnşallah.
Tekrar çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Rica ederim. Ne demek. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Performance Monster. Always price performance in the world of quantum.